Eren nasılsın? Oğlum giriş yapsana.
Oğlum başlatma daha dur bekle, adamlar yüklüyor ya.
Ya başlattım oğlum. Beklesinler az. <laughs> Çok acayip bir şey oldu ama.
Beyler videoyu ileri sarabilirsiniz. Bu mal İshak başlatıyor.
Alttan yazarız ya, sararsınız oradan.
Harbi başlattın mı?
Harbi başlattım lan.
Ay senin ben. Beyler hoş. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
<laughs>
Aa,
Velkoz'dan sap yapan tek ben varım.
evet Velkoz Sap. O kadar yalvardım. Yapma. Etme. Karşıya Blitz geldi.
Hı.
Bizde mal Velkoz var.
Yes. Niye?
Ben eş aldım.
Niye yani?
Bot 1 yapıyoruz.
Hep bana kızıyorsun. Hep bana kızıyorsun Eren. Hep bana kızıyorsun.
Kızılmayacak gibi değil ki oğlum. Noob'sun sen noob.
Noob. Noob'um. Noob değilim.
Değişik değişik fantezilerim var.
Velkoz haftalıktaydı. Ben de merak ettim. Bir iki kez oynadık Volkan'la teke tekte.
Yalnız oyunda bir kurdele ben daha.
Tabii oğlum. Ben o kadar oyundan çıktım ki adamları ayar ede ede.
Bari söyleme. <laughs>
Tabii oğlum çıktım genellikle ben.
Ya hadi o bak adam var la %75'te ya.
%100 oldu bende. <laughs>
Rengar değil mi?
Ha, %100 şu an.
%90 oldu. 91, 92. Haydi oğlum.
Haydi. Aha da başladı. Neyle başlayayım? W başlayayım.
Ben de mi W başlasam?
Bence şey başla, E başla. Şimdi malca diyeceksin de pasiften iyi para kasarsın.
Gerek yok bekle.
İşte gene geçen gün W atıyorum bak. <laughs> Lazım mı W?
Yok yok istemez.
Yeter şu an ne diyor acaba? Geri zekalıya bak, sap almamış falan.
Bakalım nasıl olacak.
Bir de oynuyormuşuz. <laughs>
Pek sanmıyorum oğlum. Karşıda Blitz var. Çekti mi bitti iş.
Ben tanklarım seni.
Ya sen kendi canına bak. Benim şu an senden canım daha fazla lan.
Harbi lan, benim 450 aldı ama benim manam çok. Za. Şuraya dikkat. Bir totem atar giderim.
Girme girme. Daha
Taktiğe bak, taktiğe bak, taktiğe bak. Şimdi taktik yok.
az bekle de biraz zaman geçsin. Öyle totem atılmaz hemen. Evet yavaş yavaş lane'de ilerliyoruz beyler.
Gel gel. Lane'de akarken.
Gelsin direkt çakacağım W.
Bekle ben W'yu çekeyim, sen sonra W'yu çek. Yavaşlatıyor benimki.
Sen kaçırırsın.
Ya. Dans ediyor mu acaba bu ya?
Ben işin gücün dans.
Aha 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 Eren. Kır başlıyorum. <laughs>
Oyun sesini biraz kıs da. Kıs da. Ha.
Kıstım zaten. Ben de hep kısık. Müzik dinledim de oynar. Ya tamam başlayacağım Eren hadi. Ben gidiyorum maviyi çalayım geleyim.
Lan. <laughs> Gözden mavi çalacak arkadaş.
Afık var abi bizde galiba. Afık var.
Yok yok. Zinza biraz geç geldi ama.
Mavi oğlum ya baksana şeylere. Zinzo'da galiba öyle bir problem var.
Neyse geri gel. Geri gel. Vurma lan milyonlarıma.
Değil mi vuracağım?
Lan.
Ara bir tane aldım la çok almadım.
Alma.
Aa tuttu za Eren'e kapak olsun. Sen skill çaktığın zaman o hani mavi doluyor mu acaba? Hah, nah çekersin sen. Çok op bir atış.
Gel geri gel sakin.
Çek beni Necmettin de. Çek beni çek. Allah. Allah bir ya kerim.
Milyon arkası kal.
Bir asırlık çıksam hop. Köt. Tuttu ha. Opluk eserler. Bak dedim. Bir problem var. Bak şimdi bak opluğa bak.
Ne yaptın lan?
Oo.
Bari tutaydı.
<laughs> Bak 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 hareketlere bak Eren.
Neyse adam gibi oyna da İshak. Gözünü seveyim. Şu oyunu kazanalım.
Allah senin belanı vermesin.
Kaç la kaç.
Flash atmaya gerek yok. Tüh lan minyonu çalayım. Neyse. Pek ben de bilmiyorum. Öyle haftalıktan free'den aldım gitti. Karakter var.
Lan oğlum milyonları alma şöyle.
Oğlum ne yapayım otomatik saldırı şeyinden. Allah seni. Şerefsiz ya. Aha First Blood. Adam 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 adam.
Alırlar öyle.
Adam. Adam bak ben de bir hareket yapıyorum. Oo. Oo Allah belanı versin.
Duramadı Kamil. Şöyle bir şöyle E sallayayım da. Kank kank gelen falan var mı?
Tut daha hasar. Aha 3 kez patladı gördün mü?
Anam bitti yalnız.
Dön sen.
Yok yok. Düz vuruş yapın. La İshak vallahi başlayacağım ama ha. Yürü git şuradan ya.
Bilmiyorum abi oyun. <laughs>
Yatır abi şunu yatır.
Allah bismillah.
Kaç.
Ah. Ah. Bas Necmettin bas. Oğlum herif iyi gank geldi ha.
Anam.
Aha havada kal. Abo Eren, Eren help me. Şifa bas lan. Allah seni cezanı ver. Oğlum yatacaksın mal herif, kill bir kill uğruna.
Yatmam yatmam. Kill önemli.
Şimdi çok önemli. Çok önemli. Dikkat şuraya. Ah şifa yap. Aha.
Yatar o.
İnşallah diyelim. Ay koçum benim. Maviyi almış ha.
Bu da yeter.
Koçum benim. Penta atacak mübarek.
Oh!
Eren.
Beyazmanın zamanı geldi.
Bir be atar giderim.
Kilimi alar giderim. Alar ne lan? <laughs>
Alır giderim oğlum. Alam ne? Geliyor mu Kuzu'da Hasan?
Bilmiyorum ya. Tam da sınav haftama denk geliyor. İlk hafta geliyorum ama ikinci hafta çok zor. Hatta imkansız.
Oha. Ben 2 tam 15 gün durabiliyorum. Cumartesi pazar gideceğim ama.
Söyleme lan, kıskanıyorum.
Kıskan. Alıyorum minyonlarını.
Vallahi.
Hop. Hoba. Hoba pro.
Şöyle dikkat et de.
Rahat ol. Oradan çıksa ya şimdi beni almış.
AMK'ya çıktım lan şimdiden.
<laughs> AMK derken çok ayıp oldu.
Amık.
Çok ayıp oldu. Oğlum yanlış yere attım Q'yu ya.
Geldim lan, bırak milyonları. Bırak bırak bırak.
<laughs> Bak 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 ne yapacağım bak. Hadi be çok hop bir atış hop.
Sen kimi çekiyorsun lan?
Bala başa.
Tüh girmedi.
Neyse gene level farkından o. Ben E'yi atar atmaz gir gitsin ya. Ha abi ya oğlum ya şu ayar etti beni. Kırmızı ne ara aldın?
Şeyden Zinza'dan geldim.
Sağ bu sefer vurdum.
Koçum benim.
Ha havaya da kalktı.
Allah çekti.
Yürüyüp gidin lan.
Koçum benim, sapıma bak ya.
Sapın kralı. Övme beni. <laughs> Kırbaç taklidi yapacağım. Aa, oha ya abi kendi kendine alıyor.
Lan bak alıyor ya.
Oo oo hoppala ho.
Abi sürekli gez aldırma.
Hokkala hokkala hu.
Za.
Vay Eren.
Mal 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 mal.
Ma. <laughs>
Lan bak milyonlarımı elleme.
Almadım oğlum ne?
Zinza geldiyse.
Oğlum mana olsa belki bir eğlen.
İstersen orada çekecek olma da.
Aa, böyle kaçarlar gülüm.
Allah'ım gelme.
Gelme, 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 gelme. Nereden gitti lan?
Sen kaç abi kaç orada.
Dur dur bak. Aha.
Seni görüyor bak çeker. Ha tuttu.
<laughs> Bunlar abo geldi. Gel beni yakala mana yok. Nay, nay, nay. Abi çekersin. Vallahi çekersin, saygılar. 3 kez skill tutunca hani hasar giriyor ya.
Ha.
İşte başlarda 10 numara işe yarıyor. Artı bu döndüm mü kim var?
Ay geliyorum.
Şöyle. Tuttu ha.
Ulan 4 kill almışız.
Adam orada.
4'ü de bende be.
Helal olsun adam pro.
Ya proluktan değil de niye bu takım oynayamıyor? Neyse Yasuo bastırmış ama ölecek ha.
Ölmez ölmez, sakin. Eren gel de ben döneyim be ya.
Geliyorum sen dön. Niye dönüyorsun lan canım full.
Oğlum bak. Manaya bak.
Ya, güzelmiş evet dönebilirsin. Katılıyorum.
Ya oğlum <laughs> tutturamadım. Ağza böyle boş yollarla. Bak aha kırbaç değil mi? <laughs> Çok sevdim lan bu Velkoz'u. Açacağım. Kararlıyım. Şuraya bir totem varsa atsana babuş.
Yok kardeş.
Şöyle. Aha oradaymış lan. Oğlum önceden niye atmıyorsun? Çekecek çekecek, çok kötü çeker.
Çeksin yat alırım ben onu. Oo. Ketçap mayonez.
Kaç lan kaç. Vur la vur, ufaktan ufaktan koy hasarını. Oğlum girsen aha. Aha noob burada.
Kaç kaç.
Eren ulti atayım mı oraya? <laughs>
Atma atma. Bekle benim ulti gelsin.
Kili böyle alırlar.
Bunu bana sal.
Al. Koçum benim. Penta attı be mübarek.
Öyle yaparsın lanet olsun.
Gel kuleye alak. Ben hasar düşürmek için koyuyorum. Aha özür.
Hı.
Biraz sesini açabilirim aslında oyunun ya.
İşte pireliğin faydaları.
Neyleri?
Pirelik.
Predik yani. Bak bir de olmaz diyordun Eren Sap.
Lan sanki sen iyi oynuyorsun. Ben yaptım. Her şeyi ben yaptım.
Gidiyorum lan.
Şaka abi ya şaka yap.
<laughs> Oğlum keşke 9 olaydın da öyle ataydın ya. Geliyor bak, geliyor bak. Nuba bak.
Ultim var ha.
Vallahi mı? Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sen ultiyi koy, ben eğlen havaya atayım. Dur ben az yolu açayım gel.
Farm kaçırıyorum ya 31 falan. Neyse Draven 15.
Bunlar bende ha beyler. Aha.
Hayır hayır hayır. No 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 no. Ah, aha hasar stun yedi. Doran'ın yüzüğü de çıkabilirim ya. Neyse dursun bakalım hele. Oğlum Eren kaç lan.
Gelmem.
<laughs> Alırsın ha, vallahi alırsın. Çok güzel, gir abi. Ulti varsa atsana. At at liraya ultini.
Manam yok.
Allah senin belanı ya.
Alırım onu ben alırım.
Ne alırsın? Oo kardeş. Ya herif pro ya.
ADC Pro oğlum. Yalnız Zinza gelse burada patates olacağım.
Bence sen şuraya geç dön ufaktan. Veya kuleye az hasar koy git. Artı Q'yu açılıp açık bırakmışsın aga. Unutma. Mana su gibi gider. Yaşam formu parçalama şuası.
Kanı sonuçta çıktım be. Ebedi çıkayım değil mi şimdi bunu? Biraz güç olsun.
Bence bir karayel çık aga.
Kariyeri ebediden sonra çıkar.
Bence ebedi çıkma Eren. Vallahi kansamış çok. Saldırı hızı düşük.
Tamam hallederiz.
Karayel çık daha iyi. E oğlum iki vur, onda bir vuruş yaptığında hasar yiyecek.
Neyse dediğini yapacağım tamamdır.
Karayel.
Karayel, Karayel, Karayel. Neredesin kız? Yazalım şuraya, tamamdır. 7'ye 0. Çok hoppilik durumlar bunlar.
Ananın sokaklar. Yazlar bir
Sallayayım mı lan ne ya ultiyi?
Vallahi yolu nerede bilmiyorum ha. Şöyle biraz ileride. Aa burada.
Ne salmayacağım, salmayacağım. Kaç İshak kaç, gel benim yanıma gel. <laughs> İshak Draven geliyor.
Aa hasarı gördün mü?
İshak gel, geliyorum İshak geri gel. Draven'a geliyorum, alalım onu, sıkıştıralım. Ben salmayı unutma da.
Hadi gidelim.
Destan yazdı lanet olsun.
<laughs> Gelmiyorum lan kanka. Eren şöyle ben şuraya şöyle. Gitsem asırlığı çıkarım. Keşke karayel çıksaydım.
Karayel'e çıkıyorum zaten oğlum.
Ha kazması tam. Sonra 1 Q. Oğlum çok seviyorum lan bu şeyin pasifini, asırlık sopanın. Level atladığında manayı fullüyor.
Ne pasif.
Canı da fullüyor. Hem de bayağı.
Tamam bak milyonlar arkadan kaçıyor da alacağım.
Aha geliyordur, gidelim.
Nereye gidiyorum lan?
Oğlum adamlar orada işi götürüyor yani. Biz de bir dar.
Ya şu kuleyi alalım.
Oğlum bırak o kuleyi ya. Şu şey middekini alın.
Bekle İshak la. Beni bekleyin la.
Bak.
Aa gel İshak burada herif. Gel gel.
Ana.
Kaçtı o kaçtı.
Bak şimdi bak. Proluğa bak. Opluk bebek.
Lan kule beni hedef almış.
Tuttu. <laughs> Abiniz pro ya. <laughs> Oğlum 10 level olmuş hayvan herif ya. Bak şimdi bak şayvana şayvana. Hadi be.
Tutturamadık.
Gir gir kuleye girmeye devam, ben dürtüyorum. Bizde skill çok dayı. <laughs> Ulti op oldu ama. Neyse has. Oha. Oğlum skill harcıyorum harcıyorum bana bit. Ana.
<laughs>
<laughs>
Sen niye bastın oğlum? Alırdık onu abi.
Oğlum taktik bunlar.
Oğlum flash harcıyorsun ne taktiği ya Yusuf.
<laughs> Allah senin belanı versin. Aa çekemedik. Ana kaç oğlum. <laughs> Allah senin belanı vermesin bas gaza. Heh, sana bir daha kanka. Mah diyelim. Hacı Velkoz böyle tank işlerinde fena. Best atış. Vay Eren. Kule altı mı girildi diyecektim. Girdi geri zekalı aldı da. Oğlum.
ADC alalım. Çok çaldınız.
<laughs> Çok çaldık, hiç almadım.
İshak bizim botta kule gider ha ben söyleyeyim. Şunu alıp giderek de bota da geçelim.
Sen kuleyi al, ben geçiyorum. Oğlum minyonlara bak, hepsi benim olacak.
İshak gel.
<laughs> Oğlum alırsın lan. Ben güven... Aha ulti yedim. Aha kaçtı. Aha. <laughs>
Ya bak. Allah şerefsiz ya.
Bir şey olmaz oğlum. Op op bunlar böyle op olduklarını zannediyorlar.
Yardım yardım.
Gidene kadar tüm minyonlar gitti daha ne?
İlk killimi verdim. Lanet olsun.
Ulti de var ha, gitsem. <laughs> Gitsem ultini alır mıyım Eren?
Bilmem. Hiç girme.
Hareket hızı düşük. Lich boğan çıkmam lazım. Oğlum beni beklesem var ya almıştık ya, biliyor musun?
Kaç anam o Nidra'ya denk geldi. <laughs> Ama yap. Kaleli çıktım abi Yunus.
Oğlum çok op bir ulti oldu. Hay Allah senin belanı versin. Bir tane tut lan. Bak fake'lere bak, fake'lere. Aha. Ah otur.
İshak çimende tutarsan gelirim orada ulti atarım ha.
Allah onu bunu bilmem de benim kaçmam şart aga.
Ulti attım. Anam ya.
Aha böyle oturursun aşağı. <laughs> Ben gidiyorum.
Ultim gitti.
Gitsin. Çok bu değerli. Abo. Ben uzayayım ufaktan. Hemen Lich puanı getirin. Lich Bane.
Hiç beyin.
Ya bunlar hep proluk. Yoldayım, yoldayım, yoldayım. 850 para olsun, Lich Bane'de çıkacağım.
Bu Yasuo da mal mal duvarlar atıyor lan.
Sonra ölüm ateşi pençesi de çıkacağım. Sonya, Rabadon maç bizde ha. <laughs> Rengar malına bak ya. Daha hangi item çıkmamış. Aa ve bebeğim, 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 bebeğim. Hop oturdun stana. Oturdun mu? <laughs> Aha sen de git otur. Hangisi olursa olsun ikisinde de asist. Aha geliyorlar oğlum Eren.
Şerefsiz. Helal.
3'te 3 penta alalım. Penta alalım.
Pentamızı istedik. Sen bir atacak.
Gerek yok. Ben kuleyi almalıyım.
Gerçi adamlar full ölü.
İşte. Alt arkadan.
Kuleyi canını indir.
Ben bunu patlatırım ha. Binden şurada.
Sen kaç. Geliyor. Blitzcrank geliyor. Gel Blitzcrank mid'e gidiyor. Tamam sen indirirsin orada onu.
Oo.
Lan Draven 1'e 8 lan. İlk statik çıkmış salak.
E olabilir niye?
Abi kana sonuç çıkacaksın abici. İshak Nida sana geliyor kaç.
Allah senin belanı versin. Bak şimdi bak opluklara bak. Ah, otur la aşağı. Verelim 2'de 2'yi.
Oo beyler bu adamlar burada.
Oh kill varsa bende var. Getirin. <laughs> Vay Eren kardeş.
Lan!
Allah senin belanı versin.
Çektim orayı. Çektim orayı.
Çektim.
Lan niye çekiyorsun orayı ya? <laughs> Böyle fail ulti olur mu ya?
Al işte ya. Ben gidiyorum, kuleyi tanklasa da biri. Abo çok kötü oldu bak bu işte. Bak ama unuttukları bir şey var biliyor musun? Bak aha. Bak ben buradan da hasar koyabiliyorum biliyor musunuz mu?
Ya bu kule niye beni hedef alıyor ya?
Aha gene oturdular.
Bizden çekiyor oradan, kaçın lan. Vallahi çek.
Allah onu bunu bilmem de Eren Reis. Oğlum biz de burada uzayacağız ha. Brrrr, Eren Eren Eren. Allah belanı Eren Erenciğim. Aha oturttu vallahi. <laughs> Allah aa ulti de ulti hop.
Evet ben de yatacağım burada.
Bence git kuleye yat daha iyi.
Bir şifa bastım ya geçebilmek için. Sağlık olsun diyorum, başka bir şey demiyorum. Kaderimizde varmış. Bunlar olağan şeyler değil mi?
Tabii canım çok olan.
Recep Tayyip ne diyor?
En az 3 çocuk.
Olağan şeyler.
<laughs> En az 3 çocuk değil mi oğlum?
Bok olağan şey deseydi.
Ne çıkacağım şimdi? Sihirbaz papuçları çıkayım.
<laughs> Bak ya söyle ki pire girmişler. Pireyiz tabi la.
Yemin et.
Vallahi bak biz pireyiz.
Yemin et. <laughs>
I swear.
I don't understand me.
Ah, ondan ondan.
I fuck out here. <laughs>
Yalnız 3 kilo verdim. O 3 kilo verene kadar da 1 kilo almışım lan.
Ben 6-2-11 valla.
Niye ben bu kadar bozdum? Bir de sporsun.
<laughs> Olabilir.
Senin yüzünden şimdi bu haldeyiz.
Senin 13 asistin var. Sen mi sapsın ben mi? Bunları hiç düşünmüyorsun. Oo TF başlatmışlar gel.
Adamlar burada.
Oğlum herif burada la mal. Allah'ın nubu. Beyler buraya hep derim.
Sen gel lan şuraya bir havaya at şuraya.
Hop küt küt hop küt küt hop.
<laughs>
Bunlar hep olan şeyler. Nidalee'ye 3'tür ulti atıyorum, 3'ü de tutar mı ya?
Abi senin ultini tutmama gibi bir şansı yok. Bayağı geniş oğlum.
Tabi oğlum. Bak şimdi herif tam şurada.
Ya 9'a 4 oldum ya. 15 tane asistim var. En çok da asist bende şu an.
Aha tuttu vallahi da tuttu. Oo 3'tür vallahi havaya <laughs> tutturuyorum. Ben gidiyorum kuleye götürmeye.
Götürün götürün. Kule kalmasın.
Oğlum takımın en iyisi biziz lan.
Bakayım evet.
Hop, çok hop biraz şey oldu.
<clears throat> 15 asistle King'im.
13 asistle ben.
Sadece kill salsalar şimdi bitmişti oyun.
Bak şimdi bak. Aha oturdu vallahi, ikisi de oturdu orada.
Ulti atsam mı lan?
Vallahi atarsan op olur. Ana ana aha çekemedi. Oğlum üçtür atamıyor ya.
Ya al işte ya.
Aa ben almışım ha. Ha.
Bir tane kill alamadım ya.
<laughs> 9-2-15 en iyisi benim takımın.
Sen sporsun kardeşim. Bir kendini unutan ya.
Hoş. Ah. Sana hasar veremiyor muyuz? Bitirsek mi ya? Aha şuradaki kuleyi de alak ya Eren. Allah çok güzel oynuyoruz Eren. <laughs> Karşı tarafın olduğunu göstere göstere.
Distant geliyor.
Gelsin kardeşim. <gasps> Allah seni belanı versin. Bak şimdi bak opluğa bak opluğa.
Güzel çaldı herif.
Helal olsun.
Gidele buradan gidele.
Hasarın kralını attım. Gir la gir. Bize işlemez kardeş. Aa aldım.
Salın. Al işte ya.
<laughs>
Oğlum ne salmıyorsunuz?
Ben uzayacağım vallahi artık. Oğlum Eren.
Ha.
Minyona gideceğim.
Gidele beyler.
Tuttu lan girsenize. Vallahi bitiriyoruz ha.
Ulan bir tane salmıyorlar ya.
<laughs> Eren'e bak 25 asist.
Oha küçük.
Allah maç GG gibi duruyor.
Tabii GG lan. Almayın lan onu, kill atalım azıcık kill alalım.
Havaya böyle uçarsın.
Son dakikada yatmak istemiyorum.
Base'e girseydi.
Şöyle ulan kuleye atamadım daha W ya.
2-10 gide AC'nin AD.
Bizim sayemizde 2-10 gider tabii.
Tabii yani proyuz.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Early game oldu. 20 dakika 25 dakika falan sürdü.
Evet.
Evet, tam 25 dakika 22 saniye sürmüş. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, yorum yapın. Videolarımızı beğenin.
Beğenirseniz makbule geçer.
Sizleri seviyoruz. Hadi sen kapatabilirsin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.